Ali Aydoğan. Anneciğim, neler yapıyorsun sen ya? Emekleyecek mi? Ne yapacaksın sanki? Böyle bir şeyler yapıyorsun. Ah. <laughs> Kuzum benim, aşkım. Paşam, bir tanem. Gel. Gel bana. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel lan. Gelmiyorsun ama orada duruyorsun. Evin hali. <laughs> Ve bir Ali Aydoğan. İstediği gibi geziniyor. Bu çarşafı ondan serdim. Rahat gezsin diye. Yoksa halının üstünde ağzını dayıyor. Pıttırıcık. Hoppa. Bir minik Ali Aydoğan işte evde geziyor. Örümceğine binemediği için örümceğe <laughs> çıkmaya çalışıyor.
Ev bırakmak isterim, araba bırakmak isterim, arsa bırakmak isterim.
Ayağa kalkacak neredeyse. A gayret. Ikın gıkın. Maşallah subhanallah.